Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün bir plan yapmıştık ya, iki sürpriz videosunda. Hani Legolar vardı. Onda bak. Legolar bir hediyemi bana bıraktı. Biri Havva'ya verdim. Bir babanım. Biri Fatih'e verdim. Armağanız. Bizim adımız Armağan ailesi. Armağan ailesi. Ve son dedeme verdim. Bir tane bana ayırdım. Bir tane de anneme vereceğim. Ve görüşürüz diğer video. Görüşürüz. Bir de Yusuf şu an birdi ya. Sıfırdı, birdi. 2 yaşına giriyor. Yani iki, bu 2 yaş. 0, 1, 2, 2, 2 oldu. Ve görüşürüz. Bye bye.